Tarihin ve zarafetin buluşma noktası. Osmanlı'dan günümüze uzanan bir miras. Mimari estetiğin zirvesi. Teşvikiye Camii. Teşvikiye Camii, Osmanlı'nın son dönem mimarisini yansıtan zarif ve dikkat çekici bir ibadethanedir. 1854 yılında Sultan Abdülmecit tarafından inşa ettirilen bu cami hem tarihi hem de mimari açıdan büyük bir öneme sahiptir. 3. Selim'in gezileri sırasında namaz kılması için yapılan ahşap mescidin yerine yaptırılan cami, Nişantaşı'ndaki ilk binalardan biridir. Avlusunda bulunan iki menzil taşından bir zamanlar atış talimlerinin bu civarda yapıldığı anlaşılmaktadır. Neoklasik ve barok mimari unsurların birleştiği bu yapının yüksek ve zarif minaresi, gökyüzüne doğru yükselen ince ve zarif bir silüet çizer. Taş işçiliği, dönemin ustalarının elinden çıkan eşsiz detaylarla süslenmiştir. Caminin geniş pencereleri, iç mekana bolca doğal ışık girmesini sağlayarak huzurlu bir atmosfer yaratır. Caminin dış cephesinde mermer ve taş işçiliği dikkat çeker. Teşvikiye Camii yalnızca bir ibadethane olmanın ötesinde İstanbul'un sosyal ve kültürel hayatında önemli bir yere sahiptir. Ünlü isimlerin cenaze törenleri burada düzenlenmiş, sanatçılardan devlet adamlarına kadar birçok kişi son yolculuğuna bu camide uğurlanmıştır. Bugün hala dimdik ayakta duran ve ihtişamını koruyan Teşvikiye Camii hem tarihi dokusuyla hem de mimari zarafetiyle ziyaretçilerini etkilemeye devam ediyor.